ifpiyana ekranlarına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün asla yapmamamız gereken, bunlardan feyiz alıp ibret almamız gereken şeyleri izliyoruz. Bu video biraz öncülük niteliğinde olacak. Çünkü bu hataları görüp yaparsak sonuçlarının ne olacağını izleyeceğiz. Çok berbat hatalar var. Umarım bu hatalara düşmeyiz. Umarım bu feyizlerden örnek alırız diyerek videoya geçmek istiyorum. Videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu beğenip yorumlarda da fikrinizi belirtmeyi unutmayın. Videoya geçelim. İlk olarak saçını makastan kestirmeyip böyle farklı arayışlar içine giren ablamızla başlıyoruz. Ablacığım yani niye böyle bir şey denemek istedin? Al. Al. Bundan saç kesilir mi? Kesilirse ne olur? Oynat bakalım bak. Evet, ara makas da alıyor bir de abimiz. Al. İşte böyle Ali Nazik gibi gezersin. Şu kelleye kafaya bak. Altlar upuzun kaldı, ortalar kısa kaldı. Bu ne kadar yapmaya böyle hani mantık isteyen bir şey olsa da yine uyarayım dedim. Uyarı niteliğinde bir şey olsun dedim. Devam edelim. Araba sürücüleri bu görüntüye ibretle bakıp gülüyordur. Çünkü bu çok berbat bir olay. Bu buradan çıkması için vinç gerekiyor. Çünkü saplanmış ve saplandığı zaman arabayı ne kadar anarıya vurup böyle arkaya doğru gitmeye çalışsanız da daha çok batacaksınız ve iş daha çok işin içinden çıkılmayacak hal alacaktır. O yüzden önünüzde bir çimento görüyorsanız veya çalışma yapılmış bir alan varsa veya bir duba falan varsa onun üstünden böyle inatla geçmemek gerekiyor. Bazen yaşlılarımız var. Mesela marketin önüne ben duba koyuyorum mesela. Markete mal geleceği zaman adam dubayı çekiyor koyuyor ya. Ben de arıyorum trafik polisini. Geliyor güzelce bir cezayı yazıyor. Sonra gidiyor mesela en basitinden. Değil bunu yapmak yani inatla kadın bak yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz inat etmiştir. Siz oraya dökersiniz ha, ben de üstünden geçerim. Al geçtin abla, ne oldu? Bu acıyı erkekler olarak iliklerimize kadar anladığımızı düşünüyorum. Ve bu normalce atladı. Aga öyle bir acı yoktur ya. Yani öyle bir acı yoktur. Yanlışlıkla böyle sıkılması bile çok acı bir şeyken Allah, düşünsene o bir de bacağının altında kal. <laughs> Abi insanın yani insanın kolunu bacağını kes, onu yapma. Gerçekten kızlar şu an bu kadar abarttığımı falan sanıyordur. Aga abartmıyorum. Öyle bir acı daha dünyada yeryüzünde yok. Allah cürmüze cürmiyetimize yaşatmasın. Amin diyerek geçmek istiyorum çünkü Allah korusun. Muhtemelen ailemizin birçok ferdi telefonunun içine su geçtiği zaman pirince koyuyordur. Benim babam mesela bana çocukluktan beri hep görürüm. Sonradan ne olduğunu fark etmeye başladım. Hep nemlendiği zaman babam pirince yatırır telefonu. Bu insanı cariye de ne yapmış? Pirincin içine su koymuş. Neymiş efendim yani? Onu da emecekmiş. Ondan birlikte her şeyi buharlaştıracakmış.
Senin kafanı s**.
Ve sonuç telefonun iliklerine kadar su geçmiş. Kralı Ali'ye gelse artık bunun içindeki suyu boşaltamaz. Ne kadar nasıl bir zekaya sahipse bu. Bu hataya düşmeyelim. Pirinç buharlaştırıyor olabilir. Nemi alıyor olabilir ama bir tencere suyu da yani İçine koymayın böyle kardeş. Ve devam ediyoruz. Sansar Recai ile devam ediyoruz. Recai'miz güzelce bir şekilde çocuk kardeşimiz, çocuk adam suyun üstünden geçiyor ama nasıl bir su? Mesela mahallede gidiyoruz. Yokuş. Biz böyle gidiyoruz ama. Su buradan güçlü bir şekilde geliyor. Oradan gitmememiz en doğrusu. Neden? Nedeni çok mantıklı. Çünkü su buradan güçlü bir şekilde indiği zaman ne kadar güçlü olursa atma gücü o kadar güçlü olur. Ve çok tehlikeli bir şekilde düşüp sürüklenebilirsiniz. Mesela en son neredeydi? Karadeniz Bozkurt'ta mıydı neydi? Herkes bilmiştir. Yerini unuttum. Onlarca kişinin öldüğü, cesetlerin karalara vurduğu bir sel oldu. Allah korusun yani böyle bir suda bile yapmak tehlikeliyken yani orada kazazedelere de hayatını kaybetmiş insanlara da Allah rahmet eylesin. Devam edelim. Eskiden Buz Devri diye bir çizgi film vardı. Bilenler yoruma yazsın. Sincap'ın yere yapıştığı gibi bu arkadaşımıza demire yapışmış. Allah'ım çok kötü. Çok kötüdür ya. Ay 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 ay. O erimeden acaba dilini çektiği zaman o dili koparsa. Çok kötü. Allah'ım çok kötü. Siz siz olun soğuk havalarda, yani nerede yaşamanız gerekir ki Türkiye'de bu kadar soğuk olması için? Kars'ta veya Ağrı'da veya Doğu bölgesinde yaşadığınızı varsayalım. Böyle bir soğuk olduğu zaman kesinlikle ne dilinizi dışarı çıkartın ne de böyle bir yere yapıştırmaya gayret edin. Çünkü çok saçma bir şey, çünkü çok acı bir şey. Oo, hayal bile edemiyorum lan. Hayal bile edemiyorum oğlum. Dilimin oraya yapıştığını. Ay çekiyorum çekiyorum. Ay bir de kopuyor. Siz siz olun, böyle bir hataya düşmeyin. Direk işçisi abilerimize buradan bir nasihat olsun. Bu büyük ihtimal böyle bir hataya düşmezler. Akıcı bir trafikte eğer direğin üstünde çalışıyorsanız gidin bir duba falan koyun. Çünkü böyle bir önlemsizlikle çalışılmaz. Allah korusun oradan bir araba gelse amel defterini kapatır. Yani kendi yanına hiç düşünmeyen insan ancak bunu yapar. Çok tehlikeli bir olay. Kesinlikle veya kesinlikle yoldan geçen yaya bile olsanız, araba mesela Avrupa'da ne var? Mesela sen buradan yürüyorsan, araba buradan geliyorsa durmak zorundadır seni gördüğü anda. Işığa falan gerek yok. Yaya geçidinde yaya geçiyorsa o araba durmalıdır. Ama Türkiye koşullarında yani ayyaşı olur, sarhoşu veya en akıllı adam olsa bile yani dikkat edilmiyor Türkiye'de genelde. Hele de şahinciler böyle ezer geçer valla, yerin dibine <laughs> yapıştırır. Herkesin dikkat etmesi en sağlıklıdır. Videomun sonuna geldim arkadaşlarım. Videomdan eğlendiyseniz veya videomdan ufakça bir feyz aldıysanız ve bunları yapmama gayretinde bulunup aklınıza gelirse ve bana bir faydası, bunun bir faydası dokunursa bana ne mutlu. Çok nasıl bir cümle kurdum? Çok devrik bir cümle kurdum. Videomun sonuna geldim. Videomdan eğlendiyseniz ve videomdan feyz aldıysanız videomu beğenip kanalıma hala abone değilseniz abone olup videomu da videomla ilgili fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere.